Merhaba, hoş geldiniz. 1 Şubat'ta paylaştığım YouTube izlenme arttırma videomun ilk maddesinde anlattığım YouTube arama motoru optimizasyonu konusunu ayrı bir videoda anlatmak istedim. Videolarınızın izlenmemesinin en büyük sebeplerinden biri olan video başlığı, açıklaması ve etiketlerinin nasıl doğru yapılacağını detaylıca anlatacağım. Çoğunuz bunları doğru yaptığınızı düşünüyorsunuz. Fakat gelin aslında nasıl olması gerektiğini anlatayım ve videolarınızın anlık olarak nasıl arttığını görelim. 1. Başlık seçimi. Video başlığı izleyicilerin ilk olarak gördükleri ve video hakkında bilgi edinmelerini sağlayan önemli bir yazıdır. Etkileyici bir başlık seçimi sizi aramalarda öne çıkarır. Bu sayede daha fazla izlenmenizi, etkileşim kazanmanızı sağlar. Video başlığı seçerken dikkat etmeniz gereken bazı önemli kısımları şimdi açıklayacağım. Birincisi, anahtar kelime odaklı olmak. Önceki videoda anlattığım Keyword Tool sitesi size çok yardımcı olacaktır. Anahtar kelimeleri sadece başlık kısmında değil, açıklama ve etiketlerde de kullanacağız. Bu yüzden bu tarz anahtar kelime sitelerini ekranımızda bulundurmalıyız. Örneğin ben yemek tarifi videosu çektim. Keyword Tool sitesine giriyorum. Linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz bu arada. Keyword Tool sitesine girdiğimde arama kısmına makarna nasıl yapılır yazıyorum. Karşıma çıkan tüm sonuçlar YouTube'da bu konuyla ilgili en çok aranan anahtar kelimeler. Buradaki kelimeleri not edip daha sonra bunları kullanarak kısa ve dikkat çekici bir başlık oluşturacağız. Şu anda örnek bir başlık oluşturdum. Bunları yazarken kelimeleri doğru yazmanız önemli. İster hepsini büyük harfle yazın, isterseniz normal, isterseniz de benim gibi önemli kelimeleri büyük yazarak dikkat çekici bir başlık oluşturabilirsiniz. Şimdi benim son videomun başlığını analiz edelim. Daha iyi anlayacaksınız. Daha sonra da açıklama oluşturmaya geçelim. Son videom izlenme artırma ile ilgili. Keyword Tool sitesine gidiyorum. Kısaca reklam geçmeyi anlatayım. Linke git yazısına basıyorsunuz. Açılan sayfayı kapatıp tekrar linke git dediğiniz zaman Keyword Tool sitesi karşınıza çıkıyor. Arama yerine YouTube izlenme arttırma yazdım. Gördüğünüz gibi izlenme arttırma taktikleri, yöntemleri, nasıl izlenme arttırılır, videom neden izlenmiyor? Bunlar en çok aranan anahtar kelimeler. O yüzden başlıkta bunlardan birkaçına yer vermemiz gerekiyor. Bedava video izlenme arttırma ve güncel olduğunu vurgulamak için 2023'ü belirtip kaydet diyorum. Başlık kısmı bu kadardı. Şimdi açıklamalara geçebiliriz.
Başlık 100 karakterden oluştuğu için izleyicilere video hakkında detaylı bir bilgi veremiyoruz. Bunun için açıklamalar kısmını iyi bir şekilde doldurmamız gerekiyor. Açıklama kısmı içeriği tanıtmak, video hakkında bilgi vermek ve kanalınıza trafik çekmek için önemli bir kısımdır. Peki video açıklaması nasıl olmalı? 4 maddede size bunu açıklayayım. 1. Anahtar kelime kullanmalısınız. Keyword Tool sitesinde not ettiğimiz anahtar kelimeleri kullanarak izleyicilere video hakkında bilgi verebiliriz. Anahtar kelimeleri direkt açıklama kısmına yazmak yerine cümle içinde kullanarak yazmamız videomuzun etkileşimi için daha iyi olacaktır. Ekranda yanlış açıklama ve olması gereken açıklama kısmını görüyorsunuz. Bunlara dikkat ederek doğru bir açıklama yazabilirsiniz. 2. Kendinizi veya kanalınızı tanıtma. Bunun için kısa bir YouTube Stüdyo ayarlarına gitmemiz gerekiyor. Ayarlar yazısına bastıktan sonra yükleme varsayılanlarına tıklıyoruz. Burada her videonuzun altında sizi veya kanalınızı tanıtan bir yazı yazabilirsiniz. Ben hakkımda kısmından birkaç cümle alıp buraya yazdım. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Bunu kaydettiğiniz zaman bundan sonraki her videonuzun açıklamalar kısmında sizi veya kanalınızı tanıtan bu yazı çıkacak. Onun için dikkat çekici ve bilgilendirici bir yazı seçmeye özen göstermelisiniz. Üçüncüsü, Call to Action kullanmak. Yani izleyicilerin başka videolarınızı izlemesini, kanala abone olmasını, açıklamalardaki linklere tıklamasını sağlamak için bir eylem çağrısı düzenlemek. Bunu abone ol animasyonları, video yükleme ekranındaki kart kısımlarını kullanarak gerçekleştirebilirsiniz. Hatta şu anda videoya destek olmak, algoritmanızı geliştirmek için kanala abone olup videoyu beğenerek ana sayfanızda bu tarz içerikleri daha fazla görebilirsiniz. Bu şekilde de izleyicilerinizi harekete geçirebilirsiniz. Dördüncüsü, içeriği tanıtmak. Video içeriği hakkında daha fazla bilgi vermelisiniz açıklamalar kısmında. İzleyicilerin neden bu videoyu izlemesi gerektiğini onları ikna edecek şekilde yazmalısınız. Ekranda benim birkaç tane açıklamamı görebilirsiniz. Size anlattığım şekilde düzenliyorum hepsini. Son olarak etiketler kısmından bahsedeyim ve videoyu bitirelim. Etiketler kısmı, burası çoğu kişinin yanlış yaptığı veya hiç yapmadığı bir kısım. Çoğu kişi açıklamalar kısmına spam olabilecek şekilde yazıyor. Bu yanlış, videolarınıza etkileşim konusunda zararlar verebilir. Gelin doğru etiket seçimi nasıl olmalı ona bir bakalım. Açıklama kısmında size anahtar kelimeleri direkt yazmak yerine cümle içinde kullanın demiştim.
Ama etiket bölümü için bunu yapmanıza gerek yok. Keyword Tool sitesine gidip içeriğinizle ilgili arama yaptıktan sonra oradaki anahtar kelimelerden 10-15 tane etiketi kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Tekrar söyleyeyim, içeriğinizle alakalı olmalı etiketler. Saçma bir etiket yazarsanız yanlış izleyici gelir ve etkileşimleriniz düşebilir. Etiketleriniz arasında kanal isminize yer vermelisiniz. Çünkü bu etiketlerden hacim kazanarak kanalınız daha da öne çıkacak. Kaydet dedikten sonra YouTube arama motoru optimizasyonunuz iyileştirilmiş oldu. Artık videolarınızın izlenme artışını takip edebilirsiniz. Bu bilgiler YouTube'un içerik üreticileri için paylaştığı bilgilerden, araştırma ve deneyimlerimden oluşuyor. Güzel bir sonuç alacağınıza eminim. Diğer izlenme arttırma yöntemleri için kartlardaki veya bitiş ekranında yer alan son videoma gidebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Video başlığı, açıklaması ve etiketlerden bahsettik. Çok detaylı ve bilgilendirici olduğunu düşünüyorum. Buraya kadar izleyenlerden yorum alabilirim. Düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.